Herkese merhabalar. Gitar eğitimi ve eşleme dersi ters yüz öğrenme modeli kapsamında bugün dokuz sekiz ritmi sizlerle paylaşacağım. dokuz sekiz ritim arkadaşlar dört farklı ritim şeklinde sayabiliriz. Birinci ritim şeklimiz bir iki bir iki bir iki bir iki üç. İkinci ritim şeklimiz bir iki bir iki bir iki üç bir iki. Üçüncü ritim şeklimiz bir iki bir iki üç bir iki bir iki. Son olarak ise bir iki üç bir iki bir iki bir iki. Bunu elimizle yapmak istesek arkadaşlar sayarak yapalım. Birinci ritim e, çeşidini sizlere paylaşıyorum. bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Özellikle burada son e, ölçüyü aksattım değil mi arkadaşlar? Son dörtlüyü aksat, aksattım. Siz de e, ritimlerinizi çalarken az önce gösterdiğimiz çeşitleri hangi şarkımız hangi ritim grubuna, buradaki hangi ritim çeşidine uyuyorsa siz de ona göre ritmimizi seslendirebilirsiniz. Burada gitarımızdan seslendireceğim. Sağ elde üç farklı dokuz sekiz kalıbını sizlere seslendireceğim. Birinci olarak ilk başta dokuz sekizlik ritmini kapalı vuruşla yapacağım. Ee, e, ilk başta biraz yavaş yapacağım. Ona göre siz de arkadaşlar kapalı vuruş yaparken biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Sağ elde arkadaşlar bakın. Farklı bir ritim olarak yapayım. Bakın özellikle aksatıyorum son bölümü değil mi? bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Evet. E, ikinci ritim kalıbımızda ise bu sefer susuz yapacağım. Kapalı olmayan bir vuruş yapacağım. bir iki bir iki bir iki bir iki üç iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Bakın. Evet. Üçüncü ritim kalıbımız yine aynı şekilde. Evet. Hepsinde arkadaşlar bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Evet, dokuz sekizlikte birinci ritim çeşidimiz yani bir iki bir iki bir iki bir iki üçte bugün Çayır Çimen Geze, Geze şarkısını sizlerle seslendireceğim. Çayır Çimen Geze Geze şarkımızı arkadaşlar re minör tonunda seslendireceğim. Re minörü kullanırken bu şarkımızda re minör, fa majör, sol minör, la majör bu çeşit akorlar alacak. Özellikle akor geçişlerine dikkat edelim. Evet. Şimdi şarkımızı sizlere seslendiriyorum. bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Çayır çimen geze geze o, çimen geze geze o. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim darılma hanım teyze. Of nenem of, kızına gönül verdim darılma hanım teyze. Of nenem of. Pencereden kuş uçtu, oh, pencereden kuş uçtu, of. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü, of nenem of.
Yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü. Of nenem of. Simidimin tablası of, simidimin tablası of. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir bunun tafrası? Of nenem of, gelin olacağım diye nedir bunun tafrası? Of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası? Of nenem of. Evet arkadaşlar, dokuz sekiz ritmimizi bu şekilde size seslendirdim birinci ritim kalıbıyla. Siz de kendinize uygun olanı istediğiniz bir ritim kalıbıyla bu şarkımızı seslendirebilirsiniz. Lütfen akor geçişlerimize dikkat edelim. Düzenli şekilde çalışalım. Videomuzu bu şekilde sonlandırıyorum. Teşekkür ederim.